Evet, önce şimdi o grubun nasıl bir araya geldiğini öğrendik.
Evet.
Bu grup nasıl bir araya geldi? Ondan da biraz <laughs> bahsedelim Meryem Hanım.
<laughs> Evet. 10 yıl önce doğal ürünlere olan merakımdan ötürü sağlıklı beslenmeye de çok önem verdiğimiz için doğal ürünlerle ilgili işletmemizi kurduk.
Çiftçi bir aileden geliyorsunuz.
Evet, çiftçi bir ailenin kızıyım öncelikle. Ordu Fatsalıyım aslen.
Hı hı. Ama Ünye'de yaşıyorsunuz.
Ordu Ünye'de yaşıyorum, evet. Evliyim, iki çocuğum var.
Ne güzel, Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Eşiniz?
Eşim emekli.
Emekli. Şu an izliyor mu bizi?
İzliyor, evet.
Eşinize söylemek istediğiniz bir şey varsa?
Desteklerinden dolayı bu zamana kadar yanımda olduğu için teşekkür ediyorum.
Harika. Peki turşularla başladınız ilk herhalde.
Evet, turşularımızla başladık.
Burada muhteşem turşular var.
Yöresel. Evet.
Bunlar tabii ki o az sonra yapacağımız tuzsuz turşular değil. Bunlar normal.
Normal turşularımız, evet.
Mesela burada ilginç, ilk defa gördüğüm biber yaprağı turşusu.
Evet. Biber yaprağı turşusu. Normal biberlerimizin yapraklarından yapıyoruz sezonunda. Biberler tükendiği zaman yapraklarını da turşu olarak değerlendiriyoruz. Bizim geleneksel yine yöresel bir turşumuzdur. Zamanında büyüklerimizden öğrendiğimiz şekilde devam ettiriyoruz.
Karadeniz'de zaten turşu kavurması çok fazla olduğu için evet.
Evet, çok meşhur yöremizde.
Onun dışında patlıcan turşusu var. Taflan turşusu var. Karışık turşularımız fasulye zaten kaldırık, onu biliyoruz.
Evet.
Karadeniz'de her yer cin biber turşusu, köz sos, biber, acuka, jalapeno biber.
Evet.
Ama burada benim en çok dikkatimi çeken, şurada fındık gördüm. Az önce reklam arası şu fındıktan <laughs> biraz yiyeyim dedim. Fındığı yedim. Fındık bayağı turşu.
<laughs> Evet, Orduluyuz.
Fındığın turşusunu nereden kurmak aklınıza geldi?
Orduluyuz ve en önemli ürünümüz fındık olduğu için bunu mutlaka turşusunu denedik. Çok da başarılı oldu.
Bugüne kadar böyle yapıp da tutmayan bir turşu oldu mu?
Olmadı.
Denediğiniz, böyle hani mesela tadının beğenilmediği.
Yani şöyle, ne kadar değişik turşulara bakılsa da yine bilindik turşular tercih ediliyor aslında.
Lahana.
Her meyveden, her sebzeden turşu kurmak mümkün ama lezzet olarak baktığımız zaman yine bilindik turşuları tercih ediyoruz.
İlk kime tattırıyorsunuz turşuları yapınca?
Önce kendimiz bakıyoruz bizim.
Biz kendimiz yiyoruz aslında. Bizim olayımızdan geçiyor.
Baktığınız bir şey olmuyor, devam. <laughs> Ondan sonra eşlere, çocuklara.
Evet, evet.
Peki Ersin Hanım, ilk defa duydum.
Merhaba. <laughs> Herkes çok şaşırıyor zaten.
Ersin Hanım biraz böyle ağza şey geliyor ama önce bir isminizin hikayesini alayım.
Bu tepkiye alışkınım normal. <laughs> Yani herkes Ersin Bey diyor. Diyorum.
Neden mesela Ersin koymuşlar?
Ya benim doğduğum sene Ordu'da bir doktor varmış. Annem de çok samimi arkadaşı varmış. Demiş ben de iki erkekten sonra olmuşum. 10 sene sonra olmuşum ve kız istemişler. Demiş arkadaşı da annemle illa adını Ersin koyalım. O da annem de kırmamış. Adım Ersin olmuş.